Belgelerini takdim etmek üzere kaymakamımızı rica edebilir miyim buraya?
Ne oluyorsunuz abi?
Geline.
Yeğeni.
Gelin.
Çok geçmiş olsun.
Gelini.
Evet.
Yetki belgenizi görebilir miyiz? Rahatsız falan değil, değil mi?
Rahatsız. Hı, ameliyat olduk.
Öyle mi?
Ufak bir operasyon geçirdi ondan dolayı.
İyi ama değil mi?
Şu an iyi. Hı hı.
Tamam.
Evet.
Onun yerine sizi tebrik ediyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hı hı.
Şöyle. Evet.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Sanatçımız Sayın Ahmet Tarlacı Beyefendi belgesini almak üzere buraya davet ediyorum. Hoş geldiniz. Belgesini vermek üzere başkanımızı buraya davet ediyorum.
Başkan çok ama hangi başkan? Kooperatif başkanı var, Sinan başkanı var.
Emeğinize sağlık.
Dernek var, vakfı var, dernek başkanı var.
Sağ olun. Elinize sağlık. Sağ olun.
Sanatçımız Sayın Nadir Köksoy Beyefendi'yi belgesini almak üzere buraya davet ediyorum. Başkanımız isterseniz evet
Ben oraya geçeyim. Ben de şeyi kapatayım.
siz devam edin isterseniz ya da tamam. Tamam olur. Sayın Kaymakamım siz alabilir miyim Nadir Bey'in belgesini vermek üzere?
Nadir'cim tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaymakam.
Bize güzel fotoğraflar bekliyoruz senden yine.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sanatçımız Sayın İbrahim Günay Beyefendi'yi belgesini almak üzere buraya davet ediyorum. Başkanım buyurun.
Sağ olun. Elinize sağlık. Sağ olun.
Arka fotoğrafta şurayı okuyanların kafası karışmaz değil mi? Burada olmayanlar. Ne yapıyor derler ya acaba?
Sanatçımız Sayın Yıldıray Yaşar Beyefendi'yi belgesini almak üzere buraya davet ediyorum.
Evet, güzel bir tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim. Hanımefendi niye gelmedi?
O kursu vardı onun.
Öyle mi?
Evet.
Para mı kazanmıyor?
Sanatçımız Serdar Güngör Beyefendi'yi buraya alabilir miyim belgesini almak üzere? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol Serdar Bey.
Sanatçımız Serap Doğan hanımefendi'yi alabilir miyim belgesini almak üzere?
Evet, seni ben tebrik ediyorum. Üretmeye devam. Bekliyoruz.
Sanatçımız Sayın Funda Şahin hanımefendi'yi alabilir miyim belgesini almak üzere? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Alıyorum başkanım. Teşekkürler.
Sanatçımız Sayın Seyhan Karaduman Hanımefendi'yi alabilir miyim?
O da mı yok?
İhtiyarlardan sanatçı olmuyor işte ya. Sanatı saatini tutmuyor.
Senin belgen var mı?
Gençleştirelim şeyleri.
Vekalet belgen.
Sanatçıları gençleştirelim artık.
Rıfat Hocam buradayız. Teşekkürler.
Tamam. Senden başlayalım o zaman.
Sanatçımız Sayın Süheyla Süngü Hanımefendi'yi rica edebilir miyim buraya belgesini almak üzere? Başkanım.
Hülya Hanım.
Alıyorum başkanım. Süheyla Hanım buradayız. Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Sanatçımız Sayın Mustafa Yetkin Beyefendi'yi belgesini almak üzere rica edebilir miyim?
Tabii. Bu da var öyle mi sende? Maşallah. Arkadaş sanat, spor, müzik.
Her şey var.
Ne güzel.
Emekli olunca böyle oluyor.
Efendim alıyorum. Teşekkürler.
Kaybolmadı değil mi hiç şeyler?
Yerini Ben size sonra yerini söyleyeyim.
İşte. Ben diyor, ben sizin evin adresini öğreneceğim.
Sanatçımız Sayın Songül Uğur Hanımefendi'yi buraya rica edebilir miyim? Belgesini almak üzere.
Vekili de mi yok? Vekili de mi yok? Yok olmasın. Fotoğrafa girmeyen biri olsun.
Sanatçılarımıza teşekkür
Sen o. Başlayacağız.
Başlayayım artık.
Tabii.
Bence de.
Belgesi.
Cinali'den başlayalım ben.
Teşekkürler.
Olsun. Siz bilim sanatçısı olursunuz siz de.
Olur.
Efendim sanatçılarla beraber
Tamam. Buraya sığar mıyız? Burada mı?
Herhalde bir görüş.
Hadi gelin.
Alacağım sanatçılar gelsin. Görüşlerini alacağım.
Burada mı alalım beraber?
Biz yer yanında konuşuruz. Biraz dinleyelim. Evet, hanımefendi de ben de.
Değil mi hocam? Evet, hanımefendiler. Ne yapalım? Şöyle mi yapayım ben?
Yok yok yok. Erkekler geriye boş ver, erkekler görünmesin. Geçin. Erkekler görünmesin.
Belgelerimizi gösterecek şekilde alabilir miyiz? Belgelerimizi gösterebilir miyiz?
Onu kandırdım, bana daha iyi.
Evet, herkes böyle bakabilir mi? Belgeleri de kaldıralım isterseniz.
Evet.
Alıyorum.
Tekrar alıyorum. Teşekkürler.
Bozmazsak kısa kısa duygu düşünceleri ekranlara yansıtmak istiyorum. Öncelikle başkanım, tabii festivalle ilgili sanatçılarımız renk kattı, değer kattı. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Evet, çok emek verdiklerini biliyoruz. O emeklerin burada tanıtılması çok önemli. Aslında festivalimizin en önemli özelliği bir de farkındalık yaratmak. Bu resim sanatına farkındalık yaratmak, ilgiyi daha çok artırmak. Sadece festival zamanı değil, bundan sonra da biz belediye olarak imkanlarımız ölçüsünde resim sanatına destek vermeye devam edeceğiz. İyi ki varlar. Hepsi eline sağlık diyorum hepsine. Sağ olun.
O zaman başlayarak şöyle kısa duygularını alayım. Evet, festivale değer kattı.
Ile ilgili verdiği bu destek teşekkür ediyorum. İnşallah bu destek ileriki yıllarda da devam eder diyorum.
Efendim sizler neler?
Teşekkür ediyorum. Resim sanatına katkılarından dolayı belediyemize, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bize destek verdikleri için ben de teşekkür ederim. Bağışladım bütün resimleri. Daha doğrusu yangınzedelere destek olmak amacıyla bütün resimlerimi getirdim ve satıyorum.
Emeğinize sağlık efendim.
Başkanına ve sanat yapan ve resim yapan bir kaymakama sahip olduğumuz için çok daha güzel şeyler olacağına eminim ben.
Sayın Kaymakamım, tabii böyle değerli sanatçılarımızla bir arada olmak, onların eserlerini halkla buluşturmak, neler söylersiniz?
Valla çok mutluyum bir kere. Festivalimizin en renkli, en güzel, en anlamlı ve en kalıcı kısmı burası aslında. İşte konserler bitiyor, öbürleri yemekler yeniyor, bilmem ne oluyor ama bunlar kalıyor. Hele böyle özel bir amaç olursa, birilerine ulaşırsa daha da anlam kazanıyor. Bütün ressamlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah bizler de bir gün resim yapar hale geliriz diye onları kıskanıyorum.
Yapıyorsunuz zaten.
Önce için mutluluk verici ve motive edici oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Resim hayatımızın bir parçası oldu. Sayın Kaymakamım ve Belediye Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu benim bu yıl 3. sergim burada. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim herkese. Kolaylıklar gelsin.
Siz de şöyle alayım.
Merhabalar, ben Nadir Köksoy. Silifke'mizin en eşsiz karelerini bu şekilde festivalimizde sergide sergilemekten mutluluk duyuyorum. En azından dışarıdan gelen insanlar Silifke'mizin güzelliklerini bir nebze olsun bu kısıtlı alanda görmelerini istiyorum.
Efendim neler söylersiniz?
Belediyemize teşekkür ediyoruz böyle bir imkan tanıdığı için. İnşallah yeni bir kültür merkezi yapılacağını duymuştuk. Onun da realize edilmesini gönülden bekliyoruz. Kendilerine de kolaylıklar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Serdar, neler söylemek istersin?
Merhaba. Öncelikle bu organizasyonu, bu sanatsal faaliyetleri gerçekleştiren Sayın Kaymakam ve Başkanıma çok teşekkür saygılarımı sunuyorum.
Evet. 52.si gerçekleşen bu uluslararası festivalin her geçen yıl daha da eksiklerimizin, kusurlarımızın giderilerek daha iyi olması beklenir. Bu tecrübeleri üst üste koyarak her yıl daha iyiye, daha güzele gidecek güzel bir festival geleceğini umuyoruz. Yeni binamızda da, yeni belediye binamızda da kültüre, sanata yer ayrılacak olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, sanata ve sanatçıya değer veren Silifke Belediye'miz festival etkinlikleri kapsamında resim sergisi açan sanatçılarımızı teşekkür plaketleriyle onurlandırmış oldu. Ne diyelim, nice yıllarda böylesi sergilerde buluşmak dileğiyle.